Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte almak istediğim ve alacağım kıyafetlere bakacağız. O zaman başlayalım. Evet, şimdi sepete giriyorum. İnşallah çıkabilirim buradan. Evet, ilk başta ben bu paketi gerçekten çok istiyorum. Ayrıca kaykayına para, elmas da ödemek istemiyorum. Zaten ekstra elmas da veriyor, altın falan. Altına ve elmasa zaten benim çok ihtiyacım vardı. Güzel bence. Bunlara zaten gerek olmadığını düşünüyorum şöyle. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Bakalım. Ben bu paketlerden bir şey istemiyorum arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Ben bu paketleri nedense fazla sevmedim. Bir tek şu en köşedeki kızın saçını sevdim o kadar. <laughs> Tropikal sadık dostları zaten ben alabilirim istesem, ne gerek var. Öncelikle bir dans mini paketini acaba hediye kartlarla alabiliyor muyuz diye kontrol etmem lazım. 3 liracık şey zaten. Bunları es geçiyorum. Ultra başlangıç paketini almak istemem. İster miyim istemez miyim aslında onu da bilmiyorum. <laughs> Onun için 400'lük olanını almam lazım kart olarak ki bayağı bir pahalı. O yüzden gerek yok. Devasa başlangıç paketi gerçekten çok devasa. Ama 125 elmas veriyorlar arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama. Ben sırf elmasla altın için alırım bu arada bunları. XD Plus almayı ben düşünmedim daha önce ama. Şöyle bir şey yapabilirim. Kart alırım mesela. O yaklaşık 2 ay gider arkadaşlar. Sonra diğer kartlarla. Önce aboneliği iptal ederim. Sonra diğer başka bir kartla devam ederim. Bence bu mantıklı. Şimdi bakalım bir. Evet arkadaşlar, ben size dedim zaten ilk alacağım şey bu olacak benim. Ama bunun teklisi nerede? Sinirim bozuldu. Sadece kıyafeti vardı bunun. Onu bulacağım. İkinci alacağım şey de bu olur bence. Çok güzel.
Kuzenime de buradan istediği herhangi bir şey alacağım. Bunları isterim ama yani 200'lük almak ne bileyim ya. Nadir alabilirim ben 200'lük ve kuzenimle kendime almam lazım. Bunları es geçiyoruz. Ben Kuromi'nin kıyafetini de alacağım arkadaşlar. Bakın. Kıyafet gardırobum dop dolu olacak. Ve evet, buldum hele şükür. 85. Önceki videoda demiştim arkadaşlar. Ben bu avatarı sadece saçı, yüzü, çantası bir de patenleri için istiyorum. Başka hiçbir şey için değil. Yine ben üstüne ete yok olarak bir şey uydururum. Ay diyemedim. Eğer elmas alırsam bu terliklerin ikisini, yani şu unicorn olanı, bir de bunu almayı çok istiyorum. Ama giymem. <laughs> Çok nadir giyerim. Balerin paketini ben bir keresinde kuzenimde görmüştüm ve aşırı hoşuma gitmişti. Bundan sonra devamlı elmas alacağım için şöyle görüyorsunuz buradan. Hep 71 liralık olan, yani 180 elmas alacağım. Bir de ayıcık <laughs> almayı planlıyorum ben. Yani ayıcık almayı planlıyorum. Yani tam olarak alacağım sayılmaz ama ilk alacağım şey size zaten söyledim. Bir dakika, nerede o? Heh. Hello Kitty'nin kıyafeti. Patenli bir şey böyle. <laughs> Tamam, şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Sanırım benim başka alacağım bir kıyafet bu olurdu. Ama kuzenime alacağım. Yani o çünkü bunu ilk başlarda çok istiyordu. Kendime veya kuzenime yine bundan almayı planlıyorum ya. Şu şekilde arkadaşlar, benim ve kuzenimin zaten yeteri kadar elması var. Ben şuradan bir elmas ala tıklasam arkadaşlar alabilirim yani. Zaten bu kızıl panda zırhı normal elmaslarla da alınabiliyor. Baktım ben. Şöyle. Onu da bulabilirsem göstereceğim size. Nerede ya? O kızıl panda şeyini, karakterini elmasla da alabiliyordunuz ama nerede olduğunu bilmiyorum. Allah Allah.
Heh, burası mıydı? Evet arkadaşlar. Bakın 150 elmas. Şöyle. Aa, ama o bu değil işte, değil mi? Doğru. Benim kafa iyice gitti arkadaşlar. Ben ikisini birbirine aşırı fazla benzetiyorum. Neyse devam edelim. Bunlar ne ya? D başlangıç paketi mi? <laughs> Bir de ben sanırım bundan almayı planlıyorum kendime. Sadece saç için arkadaşlar, başka bir şey için değil. Gerçekten çok güzel. Bir de yüzüne bayılıyorum. Bakar mısınız? Bir de Şimşek Pegasus. Bunu almayı pek düşünmüyorum ama olabilir, neden olmasın. Pancake boynuzu almak istemem. Bir yer çekim botu alırım ya. Onda sıkıntı yok bence. Bakayım bir. He, bunları toplu olarak. Tamam, bu da olur. Bu da olur, bu da olur. Ben bunu alırım. <laughs> Şimdi bunlara bakalım diyemedim. İki ayaklı pek hoşuma gitmiyor bunlar ya, bilmiyorum. Kızıl Panda'yı seviyordum, artık onu da sevmiyorum ama eğer elmas alabilirsem akımlaştırılmış uçak alacağım. <laughs> Ama tam emin değilim. Belki de biriktirmek isterim. Kurami'nin scooter'ı bilmiyorum ya. Ama illa ki ben Hello Kitty'nin uçan arabasını alırım. Çok güzel. Ve buradan da size gösteriyorum. Yani yüzlük kartlardan alırsam şu 180 elmasını alacağım. Tabi eğer güncellemeyi beğenmezsem falan. Hangi güncellemeyi beğenmezsem veya hiçbir şey almak istemezsem o zaman ben elmas alacağım arkadaşlar. Yani boş boş durmayalım değil mi? Yani illaki harcanacak zaten. Evet. Buraları gezdik, gördük, dolaştık. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.